Merhabalar, 80. Dersimizin konusu if clauses, yani koşul cümleleri, şart cümleleri. Eğer şunu yaparsan şu olur, eğer şunu yaparsan şu olacak gibi yapılar aslında. İngilizce'de if clause'lar Type 0, Type 1, Type 2, Type 3 ve Mixed Type olmak üzere 5 tipten oluşuyor. Biz ilk olarak Type 0 ve Type 1'e bakacağız. Bunları karşılaştıracağız. Hem de bir temel atmış olacağız. Öncelikle if Türkçedeki SSA'ya denk geliyor. Şunu yaparsan gibi anlamında. Yapısına bakalım. If'li bir cümlemiz var. Buna if clause diyeceğiz. Yani if'li cümle ve main clause ve ana cümle diyeceğiz buna. If you study, eğer çalışırsan you succeed, başarırsın. You succeed if you study. Bu şekilde de komple clause'un tamamını alarak yer değiştirebilirsiniz. Type 0 ile başlayalım. Type 0 ne? Her zaman doğru olan genel ifadeler aslında. Şimdi her iki kısmı da present simple'dan oluşacak. Zaten present simple'ı hatırlıyorsunuz. Ne diyeceksiniz? Present simple her zaman yapılan, tekrarlanan bilimsel işlemlerde kullanılır diyorduk. O halde her iki kısmı da present simple'sa genel bir ifadeden bahseder. Örneğin, if you mix red and yellow, eğer sarıyla kırmızıyı karıştırırsan you get orange. Turuncu alırsın. Bu her zaman doğru ve her zaman geçerli bir durum. O halde bu type 0'dır. Mesela if you do exercises, eğer egzersiz yaparsan you feel better. Daha iyi hissedersin gibi. Daha fazla örneğimiz var. Bakalım. If you freeze water, eğer suyu dondurursan it turns into ice. Buza dönüşür. If you melt metal, eğer metali eritirsen it expands, genişler. If you press this button, eğer bu tuşa basarsan it starts working, çalışmaya başlar. If you sweat too much, eğer çok fazla terlersen you dehydrate, dehidre hissedersin, susuz hissedersin. If you exercise daily, günlük olarak egzersiz yaparsan you keep fit, fit kalırsın gibi. Şimdi gelelim Type 1'e. Type 1'in Type 0'dan farkı ne? Type 0 hep genel bilgi veriyorken Type 1 ise duruma özel bilgi veriyor. Örneğin if'ten sonra present simple kullanacaksın ve devamında will, may, can ve imperative. Imperative dediğimiz şey emir cümlesi, doğrudan fiilin kullanıldığı ifadeler. Mesela if you study, you will pass this exam. Yukarıda ne demiştik? If you study, you succeed. Çalışırsan başarırsın. Çalışan başarır gibi genel bir şey. Ancak spesifik bir durum değil mi? Bu sınav diyoruz. Bakın özel bir sınavdan bahsediyoruz. Durumu özelleştirdik. O yüzden de Type 1'e geçtik. Type 1'de ise present simple yerine will, may, can veya emir cümlesi kullanıyorsunuz. Bu kadar basit arasındaki fark. If you study, you will pass this exam. Eğer çalışırsan bu sınavı geçeceksin gibi.
Daha fazla örneğimiz var. Ama örneklere geçmeden önce şunun altını çizeyim. Örneklere bakarken de o gözle bakın. Şu if'li kısım var ya, if clause dediğimiz kısım. Buraya kesinlikle will gelmez. If you will diye bir şey kullanmayacaksınız. Dikkat edin. Tabii ki noun clause değilse o da ileride göreceğimiz bir konu. If you go by bus, eğer otobüsle gidersen it will be cheaper. Daha ucuz olacaktır. If you take a taxi, eğer taksiye binersen it will be faster. Daha hızlı olacaktır. If you do not hurry, eğer acele etmezsen you will miss the train. Treni kaçıracaksın. If you miss the train, eğer treni kaçırırsan you will be late for the meeting. Toplantıya geç kalacaksın. If you go to the meeting late, eğer toplantıya geç kalırsan you will be fired. Kovulacaksın. If you get fired, eğer kovulursan you will lose your house and car. Evini ve arabanı kaybedeceksin gibi. Evet, o yüzden treni kaçırmamak gerekiyor galiba. If you do not hurry. Şimdi tek tek şu kalıpların ilk kısımlarını tek tek çevireyim. If clause yapısı oluşsun. Diğer kısım zaten normal bir will cümlesi. If you go by bus, eğer otobüsle gidersen. If you take a taxi, taksiye binersen. If you do not hurry, eğer acele etmezsen. If you miss the train, eğer treni kaçırırsan. If you go to the meeting late, eğer toplantıya geç gidersen. If you get fired, eğer kovulursan gibi. Aşağı iniyoruz. If you are hungry, eğer açsan, we can order pizza. Pizza sipariş edebiliriz. If you are busy now, eğer şimdi meşgulsen, we can talk later. Daha sonra konuşabiliriz. If I find a ticket, eğer bir bilet bulursam, we can go to the concert. Konsere gidebiliriz. If we don't like action movies, eğer aksiyon filmlerini sevmiyorsan, we can watch something else. Başka bir şey izleyebiliriz. If you are working on Sunday, eğer pazar günü çalışıyorsan, bakın present continuous da kullanılıyor, can de kullanılabiliyor aslında. Ben kalıbı çok uzatmamak adına değinmedim. Ancak yine continuous bir yapı kullanabilirsiniz. If you are working on Sunday, eğer pazar günü çalışıyorsan, we can meet on Monday. Sunday, Monday pardon. Pazar günü çalışıyorsan pazartesi buluşabiliriz gibi. If I have time, eğer vaktim olursa, I will call you. Seni arayacağım gibi. Do you mind yapısından daha önce bahsetmiştik. Do you mind if I use your phone? Telefonunu kullansam sorun eder misin gibi. Bu aslında daha çok Type 0 örnek. If the phone rings, eğer telefon çalarsa, can you answer it? Cevap verebilir misin? Soru da yapabilirsiniz. You can learn Italian faster. İtalyancayı daha hızlı öğrenebilirsin. If you go to Italy. Eğer İtalya'ya gidersen.
If you spend all your money like this, böyle bu şekilde bütün paranı harcarsan, you will have no money by the end of the month. Ay sonuna kadar hiç paran kalmayacak gibi. If you love him, eğer onu seviyorsan, you should talk to him. Onunla konuşmalısın. If you're tired, eğer yorgunsan, do not drive. Bu emir cümlesine örnek. Eğer yorgunsan araba sürme gibi. If he asks for help, eğer o yardım isterse, don't help him please. Ona lütfen yardım etme gibi. Şimdi egzersizimiz var. Burada kombinasyonlar var. Eşleştireceksiniz. Videoyu durdurun, tamamını okuyun, çevirmeye çalışın ve öyle eşleştirin. Ben hemen başlayacağım. If you're hungry, eğer açsan. If you are tired, eğer yorgunsan. If he cannot pass this exam, eğer o bu sınavı geçemezse. If you need money, paraya ihtiyacın varsa. If you miss the train, eğer treni kaçırırsan gibi. Bakalım. You will have to wait at the station 2 more hours. Eğer treni kaçırırsan istasyonda 2 saat daha beklemek zorunda kalacaksın. ABC yazmamışım. O zaman şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 yapalım. Öyle eşleştirelim. Evet, buna 5 diyoruz tabii ki. Eğer treni kaçırırsan istasyonda 2 saat daha beklemek zorunda kalacaksın. Bakalım. We can order pizza. Pizza söyleyebiliriz. Ne diyelim buna? If you are hungry. Eğer açsan. Yani bir numara. His father will be very angry. Babası gerçekten kızacak. Eğer o bu sınavı geçemezse babası kızacak diyeceğiz. 3 olacak. If you need money, paraya ihtiyacın varsa I can lend you some. Ödünç verebilirim. If ne kaldı? We can meet later. Busy olacak. O da nerede? If you are tired. Yorgunsan daha sonra buluşabiliriz olsun. 2 numara. Evet, bu şekilde. Hemen hızlıca bir okuyalım. If you are hungry, açsan we can order pizza. Pizza sipariş edebiliriz. If you are tired, yorgunsan we can meet later. Daha sonra buluşabiliriz. If he cannot pass this exam, eğer o bu sınavı geçemezse his father will be very angry. Babası çok kızacak. If you need money, paraya ihtiyacın varsa I can lend you some. Sana biraz ödünç verebilirim. If you miss the train, eğer treni kaçırırsan you will have to beklemek zorunda kalacaksın. 2 more hours, 2 saat daha. Evet, bir diğer egzersizimiz var burada. Şöyle tekrar hatırlatayım. If'li kısma will veya would getirmeyeceksiniz kesinlikle. Yani if you will study demeyeceksiniz. Oraya dikkat ederek videoyu durdurarak yapın. Evet. Başlıyorum ben hemen. If you study harder, eğer daha sıkı çalışırsan you can, you will, can'e hiç örnek vermedik herhalde. You will pass this exam. Bu sınavı geçebilirsin veya geçeceksin gibi. If'li kısımdan başlayalım tekrar. If I have time, eğer vaktim olursa I will call you. Seni arayacağım.
If you fail this exam, bu sınavdan kalırsan ne yapacaksın diyeceksin. What will you do? Bu soru olduğu için ayırmışız bu şekilde. If you exercise, herhangi bir takı getirmiyorum. If you exercise daily, günlük olarak egzersiz yaparsan you can lose weight, kilo verebilirsin veya type 0'a dönebilirdiniz. You lose weight, yani eğer günlük spor yaparsan kilo verirsin, genel bir şey gibi yapabilirdik. Bu egzersizimizde ise cümleler yarım ve siz kendi hayal gücünüze göre, kullanım alanınıza göre, yapmak istediğiniz cümleye göre tamamlayacaksınız. Dikkat edin, genellikle will, can, should, may gibi yapılar kullanacaksınız veya emir cümleleri kullanacaksınız. Başlayalım mesela. If it rains tomorrow, eğer yağmur yağarsa, we will not go swimming. Yüzmeye gitmeyeceğiz mesela. Ya da we will have to cancel the game. Maçı iptal etmek zorunda kalacağız. Ya da we can watch a movie. Bir film izleyebiliriz gibi. If you're tired, eğer yorgunsan, don't drive. Araba kullanma. Daha önce bu örneği yapmıştık mesela. Araba kullanma. If you're tired, you should go to sleep. Uyumaya gitmelisin gibi mesela. If you're hungry, eğer açsan, I can cook for you. Senin için yemek yapabilirim. We can order something. Bir şeyler sipariş verebiliriz gibi cümleler yapabilirdiniz. If you do not hurry, eğer acele etmezsen, we will miss the flight. Uçuşumuzu kaçıracağız gibi. If you do not study, eğer ders çalışmazsan, you will fail this test. Bu testten başarısız olacaksın gibi. If he doesn't invite me, eğer o beni davet etmezse, I will not go. Gitmeyeceğim ya da I will not talk to him again. Onunla bir daha konuşmayacağım gibi. Evet, devam edelim. If I can save, can'le kullanılabiliyor demiştik. If I can save enough money, eğer yeterince para biriktirebilirsem, I will buy a nice car. Hoş bir araba alacağım ya da I will buy a house, bir ev alacağım gibi. If I find a better job, daha iyi bir iş bulabilirsem, I will quit this one. Bunu bırakacağım, bundan istifa edeceğim gibi. If she doesn't come, eğer o gelmezse, he will be very upset. O çok üzülecek gibi. He will be very upset. Üzgün olmak demek. If you need money, paraya ihtiyacın varsa, ask Steve. Steve'den iste. I can lend you some. Sana biraz ödünç verebilirim gibi. If you have any questions, eğer herhangi bir sorun varsa call me. Beni ara. You can call me. Beni arayabilirsin gibi. If I pass this exam, eğer ben bu sınavı geçersem, my father, babam will buy me a car. Bana bir araba alacak gibi ya da basit bir şekilde I will graduate. Mezun olacağım gibi. If I fail this test, eğer ben bu testten başarısız olursam, my mom will be very disappointed. Çok hayal kırıklığına uğrayacak gibi. Evet.
Compare kısmımız var. Burada if ile when'i bir karşılaştıralım. If ne demekti? SSA yani olursa demek. When de olduğunda gibi. Yani if aslında olmama ihtimali anlamına geliyor. Mesela if I go, eğer gidersem. When I go dersem gittiğimde, yani kesin gideceğim gibi bir anlama geliyor. Karşılaştırınca daha iyi anlayacaksınız. Bakalım. If I come back, eğer dönersem we can have lunch. Öğlen yemeği yiyebiliriz. When I come back, ben döndüğümde öğlen yemeği yiyebiliriz. Yani if ile when arasındaki fark ne? Kesin döneceğim diyorum when kullandığımda. Evet. If I see him, eğer onu görürsem I will call you. Seni arayacağım. When I see him, onu gördüğümde kesin göreceğim ve o zaman da seni arayacağım gibi bir anlama geliyor. Evet, geldik translation kısmına. Translation kısmında ne yapacağız? Çevirimizi yapacağız. Evet. Onlar beni davet ederlerse gideceğim. If they invite me, eğer onlar beni davet ederlerse I will go. Gideceğim gibi. Eğer açsan bir şeyler yiyebiliriz. If you are hungry, eğer açsan we can eat something. Bir şeyler yiyebiliriz şeklinde. Eğer dışarı çıkmak istemezsen evde TV izleyebiliriz. If you do not want to go out, eğer dışarı çıkmak istemiyorsan we can watch something. Bir şeyler izleyebiliriz ya da we can watch TV at home. Şimdi meşgulsen seni daha sonra arayabilirim. If you are busy now, eğer meşgulsen I can call you later. Daha sonra arayabilirim. I can call you back later. Sonra anlamını daha iyi verir. Kahve sevmiyorsan çay içebilirsin. If you don't like coffee, eğer kahve sevmiyorsan you can have, ne demiştik? Tea. Evet, çay içebilirsin. Bu sınavı geçersem babam bana bir araba alacak. If I pass this exam, eğer ben bu sınavı geçersem my dad, my father will buy me a car ya da will buy a car for me. Sarı ile kırmızıyı karıştırırsan yeşil olmaz. If you mix yellow and red, it doesn't become green. Yeşil olmaz. Okursan öğrenirsin. If you read, you learn gibi. You learn. You olacak tabii ki. Son olarak eğer acele edersen treni yakalayabilirsin. If you hurry, eğer acele edersen you can catch. Catch yakalamak. You can catch the train diyeceğiz. Evet, aşağı ineyim. You can catch the train şeklinde. Catch the train. Evet, if clause'lar bu şekildeydi. Tekrar ediyorum, if'li kısma will would gelmeyecek. Egzersizleri dikkatle yaptıysanız, notlarınızı aldıysanız ve birkaç defa da benzer örnekler oluşturursanız if clause'larda Type 0 ve Type 1 kolaylıkla anlayabileceğiniz bir konu olacaktır.